Ticari amacı olmayan ve saygın havacılık organizasyonlarından biri olarak kabul gören The Airline Passenger Experience Association, yani Havayolları Yolcu Deneyimi Derneği APEX, Türk Hava Yolları'nı bir kez daha World Class iki bin yirmi iki listesine aldı. Peki diğer birinci sınıf havayolları hangileri oldu? İşte iki bin yirmi ikinin en iyi yedi havayolu. APEX World Class ödülleri dünya çapında yaklaşık altı yüz havayolunda bir milyon civarında yolcunun değerlendirmesi sonrası belirlendi. En iyiler APEX'in Yates Plus danışmanlığında sağlık güvenliği, sürdürülebilirlik ve misafir deneyimi kriterlerini baz alarak gerçekleştirdiği bağımsız denetimler sonucunda açıklandı. Bu yıl ikincisi düzenlenen ve dünyada az sayıda havayoluna verilen APEX World Class ödüllerine bu sene sadece yedi havayolu değer görüldü. Türk Hava Yolları APEX tarafından altıncı kez beş yıldızlı küresel havayolu seçilirken bir kez daha World Class taşıyıcılar arasında yer aldı. APEX'ten yapılan açıklamada Milli Havayolu'nun seçkin mutfağı, olağanüstü cömertliği, marka bütünlüğü ve güvenli seyahatleri nedeniyle ödül aldığı belirtildi. APEX derecelendirmesine göre Emirates, zarif hizmet uygulaması, yüksek standartları, ilgi çekici ekibi ve önce kalite anlayışı nedeniyle World Class iki bin yirmi iki listesinde yer aldı. Sıralamadaki bir başka havayolu Japan Airlines oldu. Tokyo merkezli taşıyıcı, mükemmel müşteri hizmeti, uçuştan uçuşa tutarlı hizmet sunumu, sıcak ve kişiselleştirilmiş ikramları ile dünya standartlarında havayollarından biri olarak tanınmayı sağladı. Hollandalı K L M, sürdürülebilirlikte liderlik, her seviyede kendini gösteren döngüsel zihniyet, kısa sektörlerde dikkate değer verimlilik ve katılım özellikleriyle ödül aldı. Doha merkezli Qatar Airways, nihai kalite ve detay yönetimi, cömert alan ve koltuk konseptleri, misafir deneyimi yeniliği, kusursuz yemek sunumları ve farklı tasarımı nedeniyle birinci sınıf havayolu olarak kabul edildi.
Cidde merkezli uçuşlar yapan Saudia, Suudi misafirperverliği, yolcuyu güvende tutması, en son teknoloji ve olağanüstü yemek deneyimiyle World Class iki bin yirmi iki listesine girdi. Singapur Hava Yolları, müşteri sadakati, yükseltilmiş hizmet standartları, dikkate değer marka bütünlüğü ve uçuştan uçuşa tutarlı hizmet sunumu ile APEX'in birinci sınıf taşıyıcıları arasında yer aldı. Bunun yanı sıra APEX yolcu seçimi ödülleri de sahiplerini buldu. Ödüller Wi-Fi, kabin hizmeti, uçak içi eğlence, ikram ve koltuk konforu olmak üzere beş kategoride verildi. Dünya genelinde Qatar Airways, koltuk konforu ve ikramda ödül alırken, Tayvanlı E V A Air kabin hizmetinde, Emirates uçak içi eğlencede, Delta Airlines ise Wi-Fi hizmetinde en iyi seçildi. Dünya genelinde Qatar Airways'in yükselişi sürerken Avrupa'da ise Türk Hava Yolları da Doenco'nun katkılarıyla rakiplerinin önüne geçmiş durumda. Milli Havayolu, koltuk konforu ve ikramda Avrupa'nın en iyisi olarak ödüllendirildi. Virgin Atlantic Genel Havayolu kategorisinde, Air France uçak içi eğlencede, Swiss kabin hizmetinde, Finnair Wi-Fi'de en iyi olarak belirlendi.